Şimdi hemen konuya geleceğim ama hemen röportajından şunu okumak isterim. Rahmetli babam 26 doğumluydu. Osmanlıca kelimeler kullanırdı ve bu çocukken beni etkiledi. Ortaokuldayken namütenahi gibi kelimeler kullanıyordum ve bu öğretmenlerimi şaşırtıyordu. Sonra da 15 yıl boyunca da sözlük okudum diyorsun. Bir şey sormak istiyorum. Acaba farkında mısın? Yaş aldıkça ben mektepten arkadaşlarımda da gözlemliyorum. Örneğin gençlikte kullandığımız kelimeleri Arap ya da Fars kökenli kelimelerle değiştirmeye başladılar.
Çok iyi.
Yaşlandıkça, yaşlandıkça değişiyor. O çocuğun öyle kelimeler kullanmadığını biliyorum. Yaş alıyor. 50'yi geçtiler benim mektepten sınıf arkadaşlarım. 60'a geldik hepimiz. Aa, bir toplandığımız zaman filan bakıyorum böyle eski eski kelimeler. Kötü değil, çok güzel. Hatta onun şeyine vararak, tadına vararak, nesine varılır?
Tadına çıkar.
Şuyuna mı, nesine varılır?
Keyfini çıkartarak.
Yani tadına vararak, tadına vararak patır patır kullanıyor.
Tadına varıyor işte. Lezzetine.
Sonra diyorum ki bu bunda yoktu. Yani 40 yaşında olmayan şey 60 yaşında nasıl buna geldi? Belki de onda da hafıza artık dönüşmeye başladığı için belki kendi ana babasından duyduğu kelimeleri şimdi kullanıyor. Sonra bunu kendimde de fark ettim. Ben de daha tadını çıkarmak için daha da okkalı, güzel, ağırlığında dursun o kelime benim ağzımdan çıktıktan sonra diye ben de öyle kullanmaya başladım. Sonra dedim ki olmaz, ben yayıncılık yapıyorum, bunu böyle kullanamam. Ya olmaz. Aman ha dedim kendi kendime. Bu sefer eşle dostla konuşurken kullanıyorum o kelimeleri. Ekranda kullanmıyorum. Ne hissediyorsunuz?
Galiba bir de şu var hocam. Yani hani bize böyle eş anlamlı diye öğretilen kelimelerin aslında eş anlamlı olmadığını fark ediyor insan. Yani işte anlamla mana birbiriyle eş anlamlı kelimeler mi? Yakın anlamlılar belki ama eş anlamlılar değil.
Biri Sinn, biri Bedeutung.
Değil mi efendim?
Bahsettik.
Bir daha bahsedelim.
Wilhelm Frege'nin şeyidir bu, eş anlamlı olmayan, sinonim gibi görünen aslında o Frege-Russell filozofisinin, matematiğinin de temelinde yani Sinn ve Bedeutung, anlam dediğimiz şey yani aslında şey Bedeutung'u karşılar, mana Sinn.
Hı.
Yani böyle bunun İngilizcesi de vardır, Fransızcası da vardır yani. Biri sens, biri bilmem ne falan gider.
Ama hep eş anlamlı gibi öğretildi bize.
O bu bilgisizlikten o. Tamamıyla bilgisizlikten ve bir ara şimdi dil kurumu, dil reformunu falan tenkit ediyorlar ama yani dil kurumunun içinde Nusret Hızır gibi adamlar da vardı yani. Affedersin, sormuyorlarsa ben ne yapayım?
O ortaokul düzeyindeki bilgilerle, belki lise düzeyindeki bilgilerle kalmış, yabancı dil bilmeyen çok amatör bir takım üyelerin veya meraklıların böyle basında falan empoze ettiği şeyler. Anlam dururken mana ne diyorsun? Ay şu hakikatini diline eşek arısı soksun, gerçek var.
Gerçekler.
Gerçekle realite ve veriteyi karşıladığını.
Hayatla yaşam.
Hayatla yaşam maalesef daha yeni oturuyor. Yani birisi hayatının sürdürme tarzındır.
Hı hı.
Kel alaka bir kelimedir. Hayat ise işte senin belirli şeyindir, kaderin
Evet.
Kel alakayı kullandınız.
sürendir. Kel alaka gayet terbiyesiz bir argodur. Ne alaka demek?
Çok tatlı bir argo.
Evet, Fransızca argo. Ben Fransız dilini bir yerine insanlar illa işte.
<laughs> Peki.
<laughs>
Galiba Sayın Ferhan Şensoy'un ortaya koyduğu bir kelime kelala.
Kim?
Evet.
Ferhan Şensoy'un ürettiği bir kelime diye biliyorum kelala.
Menşei olabilir.
Ferhan'a kadar kaldım bilmiyorum. Çünkü Ferhan neredeyse ondan benim aramda bir yerdedir.
Evet, oradadır.
Yani ben çok eskiden duydum. Yani Ferhan da konuşmazken.
Olabilir efendim.
Aa, evet.
Ya.
Ferhan abi, evet, oradan da şey. Sultani kökenli olabilir belki.
Muhtemel.
Yani
Hı?
Muhtemel.
Mektebi Sultani kökenli olabilir.
Tamam canım, tam belli Mektebi Sultani kelimesi oldu. Yani bunlar cahil ve zeki insanlardır.
Keskel alaka.
Biliyorsun şakayı.
<laughs> Evet, lütfen bir daha. Nedir şaka?
İşte iki tane araba çarpışıyor Paris'in ortasında. Oradan şeysi iniyor bir tanesi öbürüne. Monsieur, vous avez du sigort diyor. <laughs> Yani daha meşhuru vardır onun.
Ben bunu bilmiyorum. <laughs>
Kapıyı çalıyormuş. Biz aramızda Fransızca konuşacağız lan. Mektepte bir şey öğretmediler. Şurada ilerlemesi lazım diyor. Kapıyı çalıyor. Qui diyor. Je diyor. <laughs> Falan böyle bir şey.
O kadar, evet. Uzun süre ama son dönem, eski mezunları söylemiyorum ama son dönem yani bir ara eğitimin Türkiye siyasasıyla, Türkiye ekonomisiyle çok fena bağdaşık olarak kötüleştiği bir dönem vardı. O bizim ve bizden sonrakiler, bizden biraz öncekilerde filan böyle bir şey vardı. Şimdi yine eğitim tabii Türkiye'de en yukarıda, lisenin eğitimi, ama arada böyle bir dönem geçti.
Lisedeki eğitim ben yukarıda.
Evet.
Ben tersin.
Fransızca eğitiminden söz ediyorum.
Ha, Fransız liselerinde.
Hayır, bizim Galatasaray'ın Fransızca eğitiminden söz ediyor.
Hay Fransızca Coşkun Kırca'ya sabah akşam dua edin.
Aha.
Fransız yani Galatasaray'ın Milli Mektebin Fransızcasını yeniden restore etmek onun marifetidir.
Bir ara çok kötüleşti.
Üniversiteye bağladı biliyorsun liseyi falan.
Evet, evet.
Şimdi efendim okulun felsefesinden sizin Galatasaraylıların da haberi yok. Onun için ta götürüyor, Enderun Mektebi varmış da orada, evet var, o ikinci sınıf bir Enderun Mektebi'dir.
Evet, evet.
Oradan da sivrilenleri taşı başından zeki ve kendini temayüz edenleri, distenge olanları alırlar. Bak distenge lafı için, distinct için maalesef temayüzü kullanmak zorundayız. Sivrilme karşılamaz onu.
Bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi orada o mektebin bir özelliği var.
Hı.
Bunlar dediler ki bu Fransızca yayılıyor. Bunsuz olmaz. Devlet de olmaz. Yani Mehmet Emin Ali Paşa kendi kendine öğrenmiş burada çocuk yani.
Ya.
Ve fevkalade öğrenmiş. Şimdi kalkıp da yani bunu ne yapacaksın? Bu önleyemezsin. Yani böyle ben okula talebe yollamam diye bir laf olmaz yani. Sen yapamıyorsan yap aynısını. Yani oraya gitmeyeceksin, yap aynısını. Yapamıyorsun. Rusya Pushkin denen gimnazyumu kurdu. Biz de bunu kurduk. Ve bu çok daha başarılı. Çünkü bütün Osmanlı İmparatorluğu'nun unsurlarını, bir patrik vardı yani Ohannes Orşaruni. Onu bile orada okuttular yani. O çok önemli. Bütün kilise karşıydı başında bilmem ne, laik mektep çünkü.
Hı.
Astılar o şeyi. Hahambaşı bile karşıymış yani.
Şunu belirtmek isterim.
Bu okul öyle kuruldu o zaman, onu söyleyeyim.
Diğer... Evet, evet, evet.
Ve bu okul Fransızcayı Türkçe kadar öğretirim, Türkçeyi de öğretirim.
Evet.
Bunu da biz yaparız. Bu hususi bir okuldur.
Evet, aynen.
Onun için bu Abdülaziz başarısı.
Aynen. Müteşekkiriz efendim okulla ilgili olarak.
Evet abi.
Sağ olun, var olun.
Sizinkiler pek olmuyor. Vay bizim tarihimizi kısalttı.
Şu
Biz dedi biri bana.